Gittim. Daha doğrusu bir seyahat esnasında şehirlerden bir şehre de uğradım. Ve şehrin girişinde Hakkari'de hayat var yazısını gördüm. Çok anlamlı buldum ve gerçekten de çok duygulandım. Sonra baktım ki bir süre önce sosyal medyada bazı aktiviteler yapmış, yapmışlar. Şehirleri ve şehirlerin idarelerini ya da yönetimlerini ya da orada siyasi anekdotları, siyasi eğilimleri görmek ve bunları gözlemlemek için biraz sokakları dolaşmak lazım. Esnafı dolaşmak lazım. Kimliğini deşifre etmeden, tabiri caizse kim olduğunu bilmeden herhangi bir kıraathanede oturmak ya da bir restoranda oturmak ya da demin söylediğim gibi esnaflarla hasbihal etmek yetiyor. Biz de böyle yaptık. Aslında bu benim alışkanlıklarımdan bir tanesi. Şehre girdik, biraz dolaştık. Hakkari'de hayat var sözünün gereğini yapan mülki amirlere, başta Hakkari Valisi e, kardeşimize, Yüksekova Kaymakamına çok çok teşekkür etmek istiyorum. İdris Akbıyık önderliğinde mülki amirler ve diğer kurum amirleri desteğiyle, daha doğrusu katkılarıyla olağanüstü bir huzur ortamı oluşmuş durumda. Mevcut vali son dört senelik aynı şehirde en uzun süreli valilik yapan mülki amirlerden biri. Kendisi, kendisini buradan tekrar kutluyorum. Gerçekten Hakkari'de hayat var diyorum ve bütün mülki amirleri tebrik ediyorum. Demin söylediğimiz gibi kimliğini deşifre etmeden, ya daha doğrusu kendini tanıtmadan çat kapı dolaşmayı sevdiğim için yine aynı şekilde bir ilçe AKParti teşkilatına girdim. Bugüne kadar Anadolu'nun, Doğu ve Güneydoğu'nun birçok vilayetinde böyle e, habersiz ziyaretlerim çok çok olmuştur. Bazen bir teşkilata girer, alt kattan üst kata kadar dolaşır, hiçbir ilgi ya da selam kelam ya da buyurun diyen o yani bileni görmeden çıktığım da olmuştur maalesef. Hatta bomboş il teşkilatlarını da görmüşlüğüm olmuştur. Bomboş. Ama Yüksekova ilçe teşkilatına girdiğimde daha girer girmez içerideki kalabalığı görmek, vatandaşı görmek, kapıda duranların hemen buyur etmeleri, hoş geldin demeleri, çay ikram etmeleri, ikram etmek istemeleri ve yine ilçe yönetiminden birilerinin, daha doğrusu bir bayan kardeşimiz, ilçe e, başkan yardımcımızın daha odasına girer girmez eline kağıdı kalemi alıp not, haz, not almaya hazırlanması ziyadesiyle beni mutlu etti.
Tabii ki sonradan kim olduğumuz anlaşılınca etrafımızda oluşan sevgi halesi hepsinin gözlerinden iki bin yirmi üçe doğru giderken e, oluşan heyecanı, huzuru, mutluluğu ve bir de mücadele azmini gördük. Halkla nasıl haşır neşir olmaları gerektiği noktasında büyük bir çabanın gösterildiğini gördük. O esnada il başkanı ile beraber ilçe başkanı da bazı köy ziyaretlerine gitmişlerdi. Öyle köyler ki, tabii bölgeyi bilmeyen insanlar için söylemek zorundayım, telefonların çekmediği, belki de yıllarca devletin uğramadığı ya da o, e, bölgenin şartlarından dolayı insanların bile uğramaktan imtina ettiği köylere artık teşkilatlar, AKParti il ve ilçe teşkilatları birlikteliğiyle nefes almadan bu köylere hem hizmet götürüyorlar hem de ziyaretlerde bulunup gönülleri fethetmeye çalışıyorlar. Bu vesileyle o heyecan dolu Yüksekova ilçe teşkilatını yürekten kutlamak istiyorum. Kendilerini ev sahipliklerinden dolayı teşekkürlerimi sunuyorum. İl teşkilat, ilçe teşkilatında e, görüştüğümüz il başkanımız, sayın e, e, vekilimiz, kendisiyle yaptığımız sohbetten derin bir mutluluk duyduğumuzu ifade etmek istiyorum. Abdülmuttalip vekilimiz yaşına rağmen, gerçi yaşına rağmen derken benim ben yaşlarda genç bir e, siyasetçi değilim ama gerçekten olağanüstü heyecanını görmek beni ziyadesiyle mutlu etti. Değerli dostlar, bu akşam sadece ve sadece bu yayında HAKKARİ'de hayat var cümlesinin altında yatan derin anlamı ifade etmek ve teşkilatlardaki o heyecanı görmek için bu yayını gerçekleştirdim. Başka da bir konuya değinmek istemiyorum. Yarın Cumhurbaşkanımız Diyarbakır'da tarihi nitelikte bazı açıklamalar yapacağını bekliyorum. Diyarbakır, Doğu ve Güneydoğu açısından tabii anlam ifade eden bir büyük şehir. Ama sosyolojik sebeplerden dolayı da farklı misyonlar yüklenmiş bir şehirdir. Cumhurbaşkanımız bunun bilinciyle Diyarbakır'da yapacağı konuşma tarihe ışık tutacak ve geleceği umut ile besleyebilecek mesajlarla dolu bir gün geçireceğini düşünüyorum. Öyle bekliyorum. Ee, şimdiden Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Gerçekten Hakkari beni duygulandırdı. Hakkari'de hayat var. Allah'a emanet olunuz diyorum. Hayırlı akşamlar.